Çocuklar herkese merhaba. Bu hafta yazılıdan önceki son haftamız. O yüzden sizinle bir yazılı paylaşacağım. Çözümlerin nasıl yapıldığına dikkat edin. Öncelikle doğru yanlış sorularımız. Soru 1. Tanık olduğumuz olayların birden çok nedeni ya da sonucunun olmasına veya birden çok kişi etkilemesine tek boyutluluk denir. Hayır, tek boyutluluk değil, çok boyutluluk olmalı. O yüzden yanlış bir cevap oluyor. Bir insan bir gün içerisinde birden fazla grup içerisinde yer alabilir. Doğrudur. Örneğin siz sabah evinizde aileniz içerisindesiniz. Daha sonra okulların açıldığını düşünün, okula gittiniz. En az iki farklı grupta ya da çok daha fazla grupta yer alabilirsiniz. Kişinin üzerine aldığı görevi yerine getirmesine sorumluluk denir. Doğrudur. Her birey uluslararası yasalara göre 15 yaşına kadar çocuk sayılabilir. Evet, biz 15 yaş değil 18 yaşına kadar çocuğuz. O yüzden yanlıştır. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF kurulmuştur. Doğrudur. Evet, UNICEF Çocuklara Yardım Fonu. Bir de UNESCO vardı. O da kültür varlıklarla ilgili çalışmalar yapıyor idi. Friglerin geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Tarımla ilgili ağır cezalar uygulanmıştır. Doğrudur. Hatırlarsanız öküz öldürmenin ya da saban kırmanın cezası ölüm idi. Çocuklar farklı gruplar içinde yer alsa bile rollerinde değişiklik olmaz, yanlıştır. Evet, yer aldığımız gruba göre rollerimiz değişebilir. Örneğin ailenizde çocuksunuz ama arkadaş grubuna gittiğiniz zaman arkadaş ya da bir grubun üyesi olabilirsiniz. Lidyalılar tarihte ilk madeni parayı bulan uygarlık, doğrudur. Evet, dünya tarihinin ilk parası Lidyalılar tarafından kullanılıyor. Yemekler, halk oyunları, el sanatları ve bayramlar kültürel ögelerimizdendir. Doğrudur. Efes Antik Kenti ve Artemis Tapınağı İstanbul'daki tarihi eserlerimizdendir. Yanlıştır. Çocuklar, Efes Antik Kenti İzmir'de İonya uygarlığından kalmadır. Artemis Tapınağı ise bu da Muğla'da bulunmaktadır. Evet, şimdi bakın burada bir eşleştirme sorumuz var. Daha çok resmi niteliği olan, devletin denetim ve kontrolünde açık olan büyük gruplara kurum diyoruz. Evet, buraya kurum yazalım. Ödevlerini yapmak ve derste öğretmeni dinlemek her nokta noktanın sorumluluğu olur. Evet, ödevlerini yapmak kimin sorumluluğudur? Şöyle bir bakalım. Öğrencilerin. Buraya öğrenci yazıyoruz.
Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu olan az önce de geçmişti UNICEF. Bakın buraya aslında F'si yanlış yazılmış. Yazılış olarak UNICEF ama okunuş olarak UNICEF ile. İçinde bulunduğumuz ilk ve en önemli gruptur ve aynı zamanda kurumdur. Aile. Evet, aile içinde bulunduğumuz gruptur. Bakın aile hem bir grup hem de bir kurum olarak kabul edilmektedir. Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen ve Türkiye'nin imzaladığı nokta nokta sözleşmesi vardır. Evet, bu sizinle alakalıdır. Çocuk hakları. Herhangi bir şeyi yapabilme yetkisine, evet, herhangi bir şeyi yapabilme yetkisine hak diyoruz. Örneğin sizin okula gelmeniz bir hakkınızdır. Yemek yemek bir hakkınızdır. Nokta nokta tarihte ilk anlaşma olan Kadeş Anlaşması'nı yapan ve Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Hititler. Evet, Anadolu'da kurulan ve Kadeş Anlaşması'nı yapan ilk uygarlık Hititlerdir. Geçmiş uygarlıklardan günümüze kalan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat ve mimari alanlarda ortaya konan mekanlara, evet bakın mekan demiş. Şöyle bir bakalım. Tarihi eser olarak adlandırılmaktadır. Nokta nokta Ege bölgesinde oynanan halk oyunudur. Evet, Ege bölgesinin halk oyunu Zeybek'tir. Nokta nokta Rize, Erzincan ve Tokat illerimize gelişmiş el sanatımız. Evet, bir el sanatından bahsediyor. Evet, bakırcılık olabilir. Eskiden çok yaygındı ama teknolojik özellikle cam eşyalar, plastik eşyalar, metal ambalajların çıkmasıyla birlikte maalesef tabii bunlar zaman içerisinde önemini kaybetmiş. Şu an günümüzde daha çok turistik amaçlı üretiliyor. Aşağıda verilen olaylarla açıklamaları eşleştiriniz. Açıklamanın başındaki harfi olayın başındaki işareti yapınız diyor. A. Tanık olduğunuz olayların birden çok nedeni ya da sonucu olmasına, birden çok kişi etkilemesine çok boyutluluk demiştik. Buraya A yazalım. Daha çok resmi niteliği olan, devletin denetim ve kontrolüne açık olan büyük yapılara kurum demiştik. Bakın buraya B diyoruz. Bir iş, grup ya da kurumda bir kimse ya da bir şeyin üstüne düşen görev. Evet, üstümüze düşen görev sorumluluk olarak adlandırılmaktadır. Bakalım. Ya da bakın diğer bir ifadeyle bir iş ya da grupta bir kimse bir şeyin üstüne düşen görev. Bakın aslında bu bir sorumluluktur. Aynı zamanda bizim görevlerimiz rol olarak da, yani örneğin ben eğitim işleri yapıyorum. Öğretmenlik görevim aynı zamanda rolüm de öğretmenliktir.
D maddesi insanların göç etmelerine sebep olan durumlardan bir tanesi. Evet, savaş olabilir. Başka var mı? Hayır, başka yok. Evet, savaş bir göç neden olabilir. Bazı haklardan yoksun kalan çocukların devlet güvencesiyle korunmasını sağlayan bakanlığın ismi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır. E maddesi. Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği ve Türkiye'nin de onayladığı sözleşme Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. F maddesi. Yazıyı ve tekerleği ilk bulan uygarlık Mezopotamya'da yaşayan Sümerlerdir. G maddesi. Deniz elinde bulunan travertenlerin bulunduğu yerin adı doğal bir güzelliktir. Yer altından çıkan sular içindeki kireci yerin üzerine bırakıyor. Ve orada beyaz kayalıklar oluşuyor. Pamuğa benzediği için Pamukkale olarak adlandırılmıştır. Dondurmasıyla meşhur olan şehrimiz, evet hepinizin ağzı sulandı. İnşallah yaz geldiği zaman yersiniz. Kahramanmaraş. Ve el sanatlarımızdan olan çiniciliğin geliştiği şehrimiz. Bakın bir şehir, şöyle bir bakalım. Evet, Kütahya. Türkiye'de özellikle iki şehir çinicilikte çok gelişmiş. Bunlardan bir tanesi Kütahya. Kütahya Porselen ve bazı markalar var. Diğeri ise İznik. İznik gelecek sene 6. sınıfta Türkiye Selçuklu Devleti'ni işleyeceksiniz. Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapacak. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin bireye kazandırdıklarından biri değildir? Dilimizi etkili ve güzel kullanmayı sağlar. Yaşamımıza yön veren bazı değer ve becerileri kazandırır. Tarihimizin ve ülkemizle birlikte dünyadaki kültürleri tanıma fırsatı olur. Yaşadığımız çevreyi, ülkemizi ve dünyayı daha iyi tanırız. Bakın dilimizi etkili ve güzel kullanmak, bu daha çok Türkçe dersindeki bir çalışmayla alakalıdır. O yüzden A şıkkı yanlış. Aşağıdaki grup ve kurumlardan hangisinin rolleri yanlış eşleştirilmiştir? Okulda müdür olabilir. Tiyatro kulübünde oyuncu olabilir. Ailede baba olabilir. Spor kulübünde koro şefi olmaz. Evet, yanlış olan D maddesi. Aşağıdakilerden hangisi çocukların sorumluluklarından biri değildir? Evdeki odasını düzenlemek, ailenin verdiği işleri yapmak, mahallede oyun oynamak. Bakın mahallede oyun oynamak, bu bir sorumluluk değil, bir haktır. Aşağıdaki eşleştirenlerden hangisi Anadolu uygarlığının başkenti yanlış verilmiş? Hititlerin başkenti Hattuşa ya da Hattuşaş, Urartuların başkenti Efes. Bakın bu kesinlikle yanlıştır. Urartuların başkenti Tuşba idi. Frigler Gordiyon doğrudur. Lidyalılar Sart doğrudur. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler'e bağlı uluslararası teşkilatın ismi UNICEF idi.
Evet, 9. sorudan devam edeceğiz. Doğada insan eli değmeden oluşan ve gezilip görülebilecek özelliği olan yerlere ne isim veriyoruz? Yukarıda açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi doğal varlık değildir? Evet, hangisi doğal varlık değildir? Efes antik şehri. Antik şehirler geçmiş uygarlıklardan kalmıştır. İnsan eliyle yapılmıştır. O yüzden tarihi bir yapıdır. Aşağıdaki eşleştirilen tarihi eser ve bulunduğu şehirlerden hangisi yanlıştır? Sümele Manastırı Trabzon doğrudur. Çatalhöyük Antik Kenti Konya doğrudur. Safranbolu Evleri Karabük doğrudur. Selimiye Camii Mimar Sinan'ın eseridir. Edirne şehrimizde bulunmaktadır. Dolayısıyla Selimiye Camii İstanbul eşleştirilmesi yanlıştır. Selimiye Camii'nin tam 999 tane penceresi vardır. Mimar Sinan tarafından inşa edilmiştir. Fırat ve Dicle nehirler arasında kalan bölgeye Mezopotamya denir. Yukarıda açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlığı medeniyetlerden biri değildir? Sümerler, Asurlular, İyonyalılar, Babiller. Evet, İyonyalılar Anadolu'da Ege kıyılarında yaşamış olan bir uygarlıktır. Evet, bir Mezopotamya uygarlığı değildir. Evet çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum.